RİFAT SERDAROĞLU, 5 Haziran 2024, rifatserdaroglu.net. Belgesel gibi cenaze töreni. Bazı cenaze törenleri o dönemin belgeseli gibidir. O topluluklar bakmasını bilene, katılan kişileri tanıyanlara çok şeyler anlatır. Her nefis ölümü tadacak. Herkes yaptığı kötülüklerin hesabını verecek. Yönetici olarak bulunduysa ve kul hakkı yemişse önce bu dünyada adalete hesap verecek, sonra da ahirette ilahi adalete hesap verecek. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'da Mr. 10%, Bay %10 diye tanınan Özer Uçuran Çiller vefat etti. Allah taksiratını affetsin. Cenaze törenine katılanlara bakınca şu deyiş geliyor aklımıza. Hacı hacıyı Mekke'de, derviş dervişi tekkede bulurmuş. Yani hedefleri, amaçları yol bulmak olan kişilerin yolları aynı noktada kesişiyormuş. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Celal Adan, eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar, eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, eski Çevre Bakanı Murat Kurum, Cumhurbaşkanı eski Yardımcısı Yimpaş Fuat Oktay. İlginç bir grup değil mi? Bunların tamamı siyasete girmeden evvel normal gelirleri olan sıradan insanlardı. Şimdi hepsi ülkemizin en varlıklı insanları oldular. Müşterek özellikleri var. Devir değişse bile bu grup hep beraberdir. Aralarından su sızmaz. Eskiden Çillerin eteklerini tutarlardı, şimdi sarayın kapısına sıkı sıkıya yapışmış durumdalar. Erdoğan'ın artık para diye bir problemi olması mümkün değil. Avrupa basını defalarca kendisini dünyanın en zengin 8 siyasetçisi arasında gösterdi. Amerikan Temsilciler Meclisi, Erdoğan'ın Türkiye dışındaki mal nakit varlığını milyarlarca dolar tespit etmek için komisyon kurulması kararı aldı. Erdoğan nedense bu iki olay için tek kelime konuşmadı, hep sustu. Çiller hem Erdoğan'ın ülke dışındaki finans ve gayrimenkul alımında danışmanlığını yaparken, kooperatif ve kendi arazilerinin imar durumlarını halletmekle meşgul. Utanmadan bu ısrarını sürdürmeye devam ediyor. Süleyman Soylu ve abisi Mehmet Ağar yaptıkları ve yaptırdıklarıyla son 25 yılın zebanileri olarak tarihe geçecekler. Murat Kurum ve Fuat Oktay bulundukları konumları ve kendilerini boğazlarına kadar harama batırmış iki düşkündür. İktidarlar değişir, devirler değişir. Bu ekip ve benzerleri hücrelerindeki bu kalemun genleri gereği derhal gücün yanında yerlerini alırlar. Emperyal devletlerin köleliğini kabullenmiş ekipler gerek terörle, gerek ekonomik olarak, gerek eğitim ve gerekse sığınmacı istilası yoluyla Atatürk'ün kurduğu ulus devletimizi yıkmak için çalışırlar. İngilizlerle birlikte Atatürk'e suikast düzenleyen ailenin torunları bugünün PKK destekçisi olarak karşımıza çıkar. Cumhuriyet ilanından bugüne kadar Kürtçü bölücü 28 adet silahlı isyanla devlete isyan edenlerin torunları bugün Hüdapar ve AKP kurucusu olarak hortlar.
Kurtuluş Savaşı'nda Yunan'la işbirliği yapıp devlete isyan eden Çerkez Ethem benzerleri de günümüzde devletin kendilerine verdiği yetkileri istismar ederek başkalarının malına çöken susurlukçular olarak karşımıza çıkar. Aziz Türk milleti, bu kımıl zararlılarının ağa babalarının sayıları sanıldığı gibi fazla değildir. Bunlar devlet yetkisi kullanamaz hale getirilir. Bağımsız Türk yargısının önüne çıkarılır ve yedikleri pislikler delilleriyle belirtilirse köklerine kibrit suyu dökülmüş gibi defolup giderler. 2002 yılından bu yana yaşadığımız dış destekli organize ihanet, Cumhuriyet tarihimizin en büyük ihanetidir. Bu ihanetin büyüklüğü, siyasetin, Türk yargısının ve Türk ordusunun tepelerine yerleştirilmiş menfaatleri için babalarını bile satacak karakterdeki küresel çete elemanları tarafından yapılmasındandır. Bunlarla 7/24 hiç durmadan mücadele etmek gerekir. Elbette ki bu mücadele Türk milletinin öz evlatlarıyla bilgiye dayalı olarak hukuk içinde yapılmalıdır. Doğru Parti bu kadrolara sahiptir ve görevini mutlaka yerine getirecektir. Rifat Serdaroğlu.